Ön plana çıkan fonlar olduğunda ben özellikle vurgu yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Normalde çok hani sorulduğu zaman ben şu fonu çok beğeniyorum ve şu fonu alın demem ama bu tarz belli başlı fonları özellikle uzun vadeli olarak yatırımcılarla paylaşmayı seviyorum.
Hı hı. Hı hı. Gelecek vadeli yatırımlar.
Son olarak evet, kesinlikle. Son olarak üçüncü olarak da Inveo Portföy'ün teknoloji değişken fonu. Bu da hem yabancı hem yerli hisselere yatırım yaptığı için yine fon bileşenlerinden görüyoruz. Gayet iyi bir performans göstermiş gözüküyor. Yani bu fonda teknoloji temasında değerlendirilebilecek fonlardan çok alternatif var teknoloji temasında. O yüzden hani belki bir iki tanesini seçip böyle bir şey mantığında uzun vadeli olarak değerlendirmek mümkün. Onu da vurgulamak isterim. Bunun içerisinde de ağırlıklı Google, Meta ve Microsoft olduğunu söyleyebilirim.
Hı.
Şimdi üçünü karşılaştırmalı olarak göreceğiz yine.
Evet. Grafiği de gelsin.
Burada bu karşılaştırmalı şeyleri dolarla karşılaştırdım. Çünkü bu fonlar dolar arttıkça da pozitif etkilenen fonlar. İçinde dövizli varlıklar olduğu için ağırlıklı olarak dolar bazında bakmak bazen daha doğru. O yüzden dolar bazında baktığımızda gayet iyi performansı görüyoruz. İşte gördüğünüzde aşağıda yeşille işaretlenen kısım son ay doların getirisi ama fonların getirisi gayet iyi gözüküyor. Tekrar vurgulayalım. Bu şekilde devam eder anlamında söylemiyoruz bunu.
Hı hı.
Ama uzun vadeli olan bakan yatırımcılarda bu sene teknoloji fonları pozitif performans göstermesi beklenti dahilinde. O yüzden kısa dönemli volatilite olabilir bu fonlarda ama uzun dönemli olarak bunları değerlendirebilirsiniz. Teknoloji temasındaki fonları söyleyebiliriz. Geçebiliriz burada da.
Peki kıymetli maden
Şimdi hep böyle iyi... Buyurun, buyurun, pardon.
Kıymetli
Ben hep paylaşmışımdır. Beğendiğim fonlardan bir tanesi de o. Dolayısıyla burada da altın fonlarının öne çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Uzun vadeli olarak bu fonlara yatırım yapmakta fayda var bu sene için. Ben açıkçası bu performans biraz negatif gözükmekle beraber uzun vadede bu fonları tutmakta, portföyün belli bir oranında bu fonlara yer vermekte fayda olduğunu düşünüyorum. FED faiz indirimleriyle ilgili olarak adım attığında bu fonlarda da yukarı doğru gidiş, ons altında ve gram altında yukarı doğru gidişi göreceğiz. O yüzden bu fonlar da bence portföyde yer alması faydalı olacaktır diye söyleyebilirim. Bir sonraki görselde aslında şeyi göreceğiz.
Evet. Yine karşılaştırmaları.
Altın fonlarıyla, evet, altın fonlarıyla gram altının karşılaştırmasını göreceğiz.
Hı hı.
Geçen yayında da hep söyledim.
Zaman zaman da vurguluyorum. Ben altın alacaksam altın fonuna yatırım yapmayı tercih ederim. Neden? Çünkü altına yatırım yaptığınız zaman işte gram altın üzerinde getiriyi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Buradaki gram altın piyasada gördüğünüz gram altın. Dolayısıyla onun üzerinde getiriyi 3 fonun da sağladığını görüyoruz. Dönem dönem aşağısında kaldıkları var ama genel olarak bakıldığında 3 fonun da gram altın üzeri getiriyi sağladığını görüyoruz. Bunun nedeni bir, bu fonlarda stopaj istisnası var. Dolayısıyla siz kazançtan herhangi bir stopaj ödemiyorsunuz. Bu önemli. Çünkü bankadan aldığınızda burada bir vergi çıkıyor. O vergiyi ödüyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla